Anne anne ben Rumi saçı istiyorum.
Ne istiyorsun?
Rumi.
Rumi ne Azra?
İşte bir tane karakter.
Bir tane karakter.
Evet. Mor saçlı.
Nasıl bir şey? Nasıl karakter? Mor saçlı.
Hatta upuzun.
Upuzun mor saçlı.
Evet.
Nereden aklına geldi bu şimdi senin akşam akşam?
Geldi işte.
Kızım tamam da ben senin saçını nasıl mor yapayım?
Hayır istemiyorum.
Tamam nereden alayım? Nereden? Gece oldu. Çıkıp da alamayız anneciğim. Ne yapacağız şimdi? <laughs> Ne yapıyorsun? Tamam nasıl yapabiliriz? Söyle de yapalım bari.
E telefonuma sipariş edeyim.
Hayır şimdi gelmez.
Gündüz gelir.
Daha çok var gündüze. Bence uyuyalım, yarın yaparız, olur mu? Ne yapacağız?
Bak Rumi bu.
Rumi? Bu mu? Böyle saç mı istiyorsun?
Evet.
Çok güzelmiş ama öyle bir saç bulamayız Azra maalesef. Azra biz onu bulamayız anneciğim. Bence yarın olsun çıkıp bakarız. Varsa alırız, tamam mı dışarıdan?
E sen sihirle yap.
Ben sihirle mi yapayım?
Evet. Sen üç kere Rumi deyin, Rumi saçı olsun.
Ben sihirli değilim ki. Kim?
Saçımda.
Sen üç kere Rumi saç olacak mı diyeceksin, anlamadım.
Şöyle Rumi, Rumi olmak istiyorum, Rumi olmak istiyorum, Rumi olmak istiyorum.
Bak şöyle. Ha, üç kere Rumi olmak istiyorum diyecek ve Rumi saçlı olacak, öyle mi?
Evet, öyle. Evet, hadi bir tane deneyelim.
Aa, hadi bakalım şimdi arkadaşlar. Azra Rumi saçlı olmak istiyor.
Hadi.
Nasıl diyeceksin?
Rumi almak istiyorum, Rumi almak istiyorum.
Heh, Rumi olmak istiyorum, Rumi olmak istiyorum diyecekmiş üç kere.
Hadi. Üç kere. Hadi.
Evet ve mor saçlı olacakmış arkadaşlar.
Evet, hadi.
Hadi bakalım şimdi şöyle ortaya geç bakalım.
Hadi.
Sizce olacak mı arkadaşlar, bakalım.
Hadi.
Azra şimdi nasıl yapacaksın?
Şöyle Rumi almak istiyorum, Rumi almak istiyorum, Rumi almak.
Öyle mi diyeceksin?
Evet, hadi.
Tamam hadi başla bakalım.
Rumi almak istiyorum, Rumi almak istiyorum, Rumi almak istiyorum.
Aa! <laughs> Azra! İskender! <laughs> İskender! Azra! Azra Rumi olacağım dedi. İskender'in kıyafetlerini giydi. <laughs> İskender! Azra erkek oldu farkındaysan.
Şapkam nasıl?
Çok komik. <laughs>
Benim şapkam nasıl komik? Değil.
Nasıl komik değil? Bakar mısınız arkadaşlar?
Değil.
Azra güya Prenses Rumi olacaktı. Mor saçlı ama dönüştüğü hale dönüştüğü hale bakar mısınız?
Prenses şüpheli.
Erkek oldu. <laughs> E ne yapacağız şimdi? Azra çok sinirlendi arkadaşlar. Rumi'ye dönüşmediği için.
Azra.
Azra yanlış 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 kelime söyledin galiba <laughs> İskender.
Azra Optimus Prime'e dönüştü lan biraz.
Azra, Azra çok sinirlendi.
Azra yanlışlıkla abi olmak istiyorum dedin sanırım.
Ver bakalım yine deneyecek.
Azra sanırım abi olmak istiyorum dedi.
<laughs> Kalk bakalım Azra.
Azra öyle sinirli ki Optimus Prime'e dönüşüp böyle yiyecek.
Kalksana İskender. Azra yeniden denesin bakalım Rumi'ye dönüşecek mi?
Optimus Prime.
Arkadaşlar çok komikti ya.
Hadi.
Ay. Şimdi nasıl diyeceksin bakalım?
<laughs> Rum almak.
Tamam hadi de bakalım nasıl diyeceksin.
Rum almak istiyorum. Rum almak istiyorum. Rum almak istiyorum.
Aa Azra, çok güzel oldun arkadaşlar. Bakar mısınız? Azra Rumi oldu. Rumi saçlı oldu. Çok güzel. <laughs> Azra sevincinden dans ediyor arkadaşlar. Azra sen sihirli misin Azra? Rumi olayım dedi.
Bir tane elma istiyorum.
Rumi saçlı oldu. Ne istiyorsun?
Elma gelmedi.
<laughs> Bakayım Azra saçını gösterelim anneciğim. Dur. Evet arkadaşlar. Böyle bir Rumi saçımız var. Çok güzel. <laughs> Azra sen Rumi'yi çok mu seviyorsun?
Ben nasılım?
Evet.
Efendim İskender.
Arkadaş, arkadaşlar da var.
<laughs> Ne oldu?
Basketbol topu nerede?
İskender'de efendim?
Basketbol topu.
Basketbol topu bilmiyorum anneciğim.
Şurada.
Sen de izci, izci mi oldun İskender? İzciye mi gidiyorsun?
Arkadaşlar onun arkadaşları da var. Ne biliyor musun? Mira ve Zoe.
Mia ve Zoe.
Mira.
Evet. Mira'nın saçı pembe, Zoe'nin siyah.
Hmm, Mira ve... Aa öyle mi? Senin saçın zaten siyah. Ee, bir dahakine de pembe saç, saç mı alalım?
Evet.
Arkadaşı olursun.
Arkadaşlar buldum basketbol topunu.
Ne yapacaksın?
Bismillah.
Oo, gidiyor.
Ay içinden çıktı İskender.
Giriyor. Giriyordu yine çıktı.
<laughs> Ya, İskender onu çok iyi atıyor basketi. Şimdi atamadı. Evet şimdi Rumi'mize dönelim.
Arkadaşlar eğer, eğer onu atarsanız abone olun.
Son bir kez. Atamazsam like atın.
<laughs> Atamazsa like atın.
Çok, çok kötü.
Abone. Yes, abone olun.
Evet. Aferin İskender.
Abone olun.
Abone olun arkadaşlar. Hem de beğeni atın.
Abone olun.
<laughs> Evet. E, şimdi Rumi'ze dönüyoruz arkadaşlar. Azra böyle bir Rumi kızı oldu.
Dur arkadaşlar şey
Çok güzel oldu bence. Ne yapıyorsun? Hayır. Şimdi şuraya otursana anneciğim. Böyle bir inceleyelim seni.
Arkadaşlar.
Saçını da böyle getir arkadaşlar. Çok güzel. Bakar mısınız?
Arkadaşlar bir dakika bakın.
Ne oldu İskender? Tamam anneciğim.
Ya dur lütfen.
<laughs> İskender de basket futbol oynuyor arkadaşlar.
Galiba bunun basket bayağı çok
Tamam anneciğim dur burada Rumi kızı çekelim biraz, tamam mı? Dursana. Şöyle yap. Arkadaşlar sizce Azra nasıl olmuş? Çok yaşa anneciğim.
On üzerinden kaç veriyorsunuz yazın.
Evet.
Futbol oyunu var.
Ee, Rumi kıyafetimiz yok ama böyle bir saçımız mor olduğu için ona uydurduk böyle bir elbisemiz.
Evet bir tane daha vardı ama onu giymedik. Onu
Evet.
Futbol oyunu demişken
direkt size.
Evet, futbol oyunu.
Bakın.
Evet arkadaşlar. İskender, sen de böyle erkek karakterleri var mı? Olmak ister misin?
Evet.
beş tane var.
Neler var?
Jino,
Evet.
Baby Sasha.
Baby Saja, Mystery, ee, neydi başka?
Evet. Hı.
Abby, bir de Ee,
Tamam, başka bir gün seni de öyle karakter yapalım, olur mu?
onu söyledim.
<laughs>
Ya şu an aklımda söylemiyorum.
Tamam anneciğim, neyse. Ee, ama Romance.
Aa, Romance.
Başka bir zaman seni de bir karakter yapacağız, tamam mı?
Evet.
Azra Rumi oldu arkadaşlar. Şöyle, Azra bence çok güzel oldun. Çok tatlı gözüküyorsun. <laughs> Azra Rumi olmak çok istiyordu.
Bir dahakisine pembe saç alalım.
Evet.
Yuhu.
Pembe saçın ismi neydi? Ne söyledin?
Mira.
Mira.
Mira. Ha, bir dahakine de Mira olacağız.
Azra dönsene bir.
Diğerinde Zoe.
Evet, hadi bir kere dön bakalım. Evet arkadaşlar. Hadi dön bir, bir tane yine dönsen anneciğim. <laughs> Prensesler gibi oldu Azra.
Tekrar. Çok güzel oldu.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bugünlük bizden bu kadar.
O zaman bugünlük bizden bu kadar olsun İskender.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün bizden bu kadar. Abone olmayı, like atmayı,
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi?
Aha.
tintine basmayı.
Herkes bu videoya Rumi e, şey yazsın. Emoji.
Öyle mi? Rumi ve emoji. Rumi yazsın, bir de emoji atsın. Arkadaşlar Azra'yı duydunuz. Azra'ya abone olun.
Ve
Beğeni atın.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yorum yazmayı unutmayın.
bugünlük
Hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için
bir de
Şu hem şurada hem de şurada başka videolarımız var.
teşekkür ederiz.
Onlara da izleyebilirsiniz.
Evet. Hoşça kalın.
ve Zoe ve Mira yazsın.
Bye bye.